Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Genel Müdürlüğü Su Arıtması, Su Arıtma Dairesi Başkanlığı'nın iki bin yirmi dörde beş yüz yetmiş altı bin yetmiş altı ihale kayıt numaralı alüminyum sülfat mal alımı ihalesi için toplanmış durumdayız. İhalemiz dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu on dokuzuncu maddesine göre açık ihale olup e-ihale usulüyle gerçekleştirilecektir. İhaleye baktığımız zaman platform üzerinden iki firmanın doküman indirdiğini ve iki firmanın teklif gönderdiğini görüyoruz. İhalemizde istenen belgeler standart belgeler olup yalnızca ihale karar gününe kadar numune göndermesi talep edilmişti. İsteklilerin şu anda mevcut görünen iki isteklinin de numuneleri gönderdiğini görüyoruz. İhalemizin komisyon üyeleri hazırlar. İdare tarafından belirlenen yaklaşık maliyetimiz altmış yedi milyon olup geçici teminat süresinin sıfır dokuz sıfır dokuz iki bin yirmi dört tarihinden önce olmamak üzere ibaresi eklenmiş durumda. Birinci olarak Mayasit Kimyevi Maddeler Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi'nin teklifi var. İkinci olarak Hicri Ercili Deniz Nakliyet Kimyevi Maddeler Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifleri var. Platformdaki sıraya göre teklifleri indiriyoruz. İlk teklifim Mayasit firmasının göndermiş olduğu teklif mektubunu Word ortamında platformdan indiriyoruz. Komisyoner arkadaşımız da yansıda görüyorlar. İdarenin ismi ve ihaleye ait bilgiler ve e, yüklenici bilgileri ekte görülüyor. Birim fiyat teklif cetveliyle birlikte evet baktığımızda teklif edilen miktar elli dokuz milyon yedi yüz bin Türk lirası. elli dokuz milyon yedi yüz bin Türk lirası. Mektup şeklen uygun.
Geçici teminata bakıyoruz. iki milyon teminat.
Tarih başkanım.
on sıfır dokuz iki bin yirmi dört uygun.
Uygundur.
Yeterlilik bilgileri tablosunu görüyoruz. Bu beyana esas olan tablolar K İ K'in bildirdiği form üzerinden dolduruluyor. Şuraya baktığımda ortaklara ait bilgiler. Evet. İstenen, evet, ortaklara ait bilgileri yansıya yansıttım arkadaşlar, görebilirsiniz. Ortaklara ait bilgiler var. Yine sisteme yüklenmiş olan bilgilerden yüklenici ait, yöneticilere ait bilgiler görünüyor. Teknik şartlamaya istenen cevaplar istememiştik ama yine buna ait iş deneyimi istememiştik. Yine iş deneyimine ait bilgiler konmuş. Başka katalog bilgileri, aslında bunları istememiştik ama bakalım sistem kaydediyorsa kaydedip geçebiliriz. Kaydetmiyorsa mecburen istediğimiz bilgiler var. Evet. İkinci olarak Hicri Ercili Deniz Nakliyat Kimyevi Maddeler Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifini platformdan indiriyoruz. Word ortamında teklifi indirip ekrana yansıtıyorum arkadaşlar. Evet, ihalenin adı, idarenin adı, e, yüklenici bilgileri var. Teklif edilen fiyat elli üç milyon. elli üç milyon. Düz elli üç milyon olarak. Baktığımız zaman fiyat uygun. Mektup şek- şeklen uygun. Geçici teminata ait bilgilere baktığımız zaman iki milyon yüz bin sıfır dokuz sıfır dokuz iki bin yirmi dört uygun.
Uygundur.
Yine platforma yüklenmiş olan yeterlilik bilgileri tablosunu indiriyoruz. Ortaklara ait bilgiler. Şöyle bakalım şu mu? Evet. Gördük.
Yöneticilere ait bilgiler. Onu da görüyoruz. Değil. Evet, burada doğru. Yine geçici referans numarası var. Biz e, numune zaten geldi. Aslında bu teknik şartnameye ait bilgileri çok talep etmemiştik ama yine de sisteme yüklenmiş istediğimiz bilgiler var. Platform üzerinden iki firmaya ait teklif mektupları, ekilde cetvelleri incelendi. Baktığımız zaman fiyatlara ait bilgileri yansıya, ekrana yansıtıyorum. Sistem üzerinden yüklenmiş olan iki firmanın da tekliflerini inceledik. Birinci oturumu e, burada kapatıyorum. E, belgeler incelendikten sonra ilgililere bilgi verilecek. İkinci oturum e, tamamladıktan sonra da e, yönetim kararını bildireceğiz. Katılımlarından dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum.